Doğal Kürler kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda, günümüzde tüm dünya toplumlarında, en büyük sağlık sorunlarından biri haline gelen, kalp ve damar sağlığı için, mucizevi etkileri olan, ancak çok da fazla dikkat çekmeyen, bir meyveyi ele alacağız. Gelin hep birlikte, bu meyvenin ne olduğuna ve insan sağlığına, başka hangi mucizevi etkileri olduğuna, göz atalım. Mucize meyve alıç. Alıç ağacı, Kuzey Amerika, Asya ve Avrupa'da görülen, ülkemizde de on beş ayrı türü bulunan, beyaz pembe çiçekli ve meyvesi bulunan bir ağaçtır. Anadolu'da yemişen veya akdiken ismiyle de bilinir. Muşmula görünümlü, tatlı mayhoş bir lezzeti vardır. Ülkemizde daha çok, marmelat ya da sirke olarak tüketilir. Kalbinizin en büyük dostudur. Bileşiminde bulunan flavonlar, tanen ve trimetilaminler sayesinde, alıç meyvesi, antik çağlardan günümüze kadar, kalp güçlendirici olarak kullanılmaktadır. Roma İmparatoru Nero'nun, kalbini güçlendirmek için kullandığı biliniyor. İbn Sina'nın kitaplarında, övgüyle bahsettiği alıç, sadece meyvelerinden değil, yapraklarından da faydalanılan, çok yönlü bir meyvedir. Alıç ağacının yaprakları ve meyveleri, özellikle kalp ve kalbe bağlı tüm rahatsızlıkların tedavisinde çok etkilidir. Kalp yetmezliğinde, kalp kasını güçlendirmede, göğüs ağrılarında, anjin tedavisinde kullanılmaktadır. Aterosklerozda denilen, atardamar çeperlerinde biriken kolesterol ve plakların erimesine yardımcı olur. Alıç ekstresi, kalp kaslarını güçlendirerek kalbin daha sağlıklı kasılmasını sağlar. Alıç yaprakları, kan damarlarını genişleterek, kalbe daha çok kan ve oksijen akışını arttırmaktadır. Kan akışının artmasına paralel olarak, dolaşım bozukluklarının önüne geçer. Damar içi temizliği yaptığından, felç, yüksek tansiyon ve kalp krizi geçirme olasılıklarını azaltır. Genel olarak alıç meyvesi, kalp ritmini dengeleyici ve teskin edici olarak kullanılmakta olup, aritmide ve yaşlılarda kalp yorgunluğuna karşı çok etkilidir. Aritmiye olan faydasının yanı sıra, kalp kasını güçlendirerek, kalpte mitral kapakçık yetmezliği için de faydalı olduğu bilinmektedir.
Bağışıklık sistemini destekler. İçerdiği yoğun C vitamin sayesinde, bağışıklığı güçlendirerek, toksinleri vücuttan atar. Antioksidan yapısı ile, vücuttaki serbest radikalleri yok eder ve beyaz kan hücrelerini aktive ederek, bağışıklık sistemini destekler. Demir içerdiğinden, kansızlığa da iyi gelir. Bu sebeple el ve ayak üşümelerini ortadan kaldırır. Bol miktarda potasyum içerir. Posalı yapısı ile, ishal gibi sindirim rahatsızlıklarına da iyi gelir. Demir ve potasyuma ilaveten, kalsiyum, kuersetin, fosfat ve B bir, B iki vitaminlerini de içerir. Vücutta biriken yağları yakar. İçerdiği triterpen maddesi sayesinde, vücut yağlarını yakma özelliği vardır. Sindirim sistemini aktive ederek, yağları yakarken, metabolik hızı da artırır. Damar sağlığı için mükemmel bir yardımcıdır. Kandaki yağ hücrelerini yakarken, kötü kolesterolü azaltır, iyi kolesterolü artırır. Damar içi akışkanlığı sağlayarak, pıhtılaşmayı da engeller. Midenin dostudur. Alıç, mide koruyuculuğunun yanı sıra, mide bulantılarında da etkilidir. İştahını kontrol etmekte zorlananlar da, mutlaka alıç meyvesini, günlük diyetlerinde bulundurmalıdır. Doğal bir diüretiktir. Vücutta biriken fazla su ve tuzun vücuttan atılmasını sağlar. İdrar söktürücü özelliği sayesinde, vücuttan fazla sıvı atılımını sağlarken, aynı zamanda, yüksek tansiyonun dengelenmesine yardımcı olur. Doğal bir antidepresandır, sinir sistemine iyi gelir. Yatıştırıcı ve spazm çözücü bir özelliği vardır. Anksiyeteyi azaltır. Alıç çayı, depresyon ve kaygı bozukluklarında kullanılır. Sinir hücreleri üzerindeki pozitif etkisiyle, hafızayı güçlendirdiği bilinmektedir.
Yaşlanma karşıtı bir meyvedir. Cilt için kozmetik etkilidir. Cilt parlaklığını artırarak, cildi belirgin şekilde gençleştirir. Uyku düzensizliğine karşı önerilir, özellikle gece uykularınız düzensiz ise, sık sık uykunuzda bölünmeler yaşıyorsanız, alıç tüketmenizde fayda var. Peki, alıç meyvesini nasıl tüketelim? Önceden de ifade ettiğimiz gibi alıç, ülkemizde özellikle sirke ve marmelat olarak tüketiliyor. Bu haliyle bile, sağlığımıza olumlu etkilerinden bahsedebiliriz. Ancak elbette, doğal kür uygulaması ile, meyvesi ve yapraklarıyla kullanımında, maksimum faydayı sağlamaktadır. Bu amaçla, hazırlaması çok kolay, buna karşın olumlu etkileri sayılamayacak kadar çok olan, alıç çayı tarifimiz bulunuyor. Gelin hep birlikte tarifimize geçelim. Alıç çayı tarifi. bir su bardağı kaynamış suya, bir bir buçuk tatlı kaşığı alıç ve yaprağını, karışık olarak ekleyelim. on beş dakika kadar demlenmeye bırakalım. Ardından süzelim ve şeker ilavesiz olarak, tercihen aç karına içelim. Aç olarak içemeyenler, yemeklerden iki saat sonra da tüketebilir. Günde üç defaya kadar tüketilebilir. Videomuzun faydalı olduğunu düşünüyorsanız, lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızla ilgili her türlü yorum ve isteklerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.